Efendim Rahim ablama çok teşekkür ediyorum. Bastık kayganasını pişirdik. Az sonra tadacağım tabii ki. Çok güzel görünüyor. Burada pekmezle, bastıkla alakalı o kadar çok şey yapılıyor ki sebebini öğreneceğim şimdi. Tülay Hanım geldi. Bir diğer tescilli lezzet olan
Pekmezli yufka.
çok seviliyor. Şimdi önce ne yapacağız? Bunun da bir pişme aşaması var. Nasıl pişeceğini birazdan bahsedeceğim sizlere.
Evet.
O da ilginç. Ee, yine sacda pişecek. Her şey burada odun ateşinde böyle mis kokulu oluyor.
Evet. Sobamızda pişecek.
Burada hangi aşamaları yapacağız biz Tülay abla?
Şimdi ben bunu unla buluşturayım.
Yoğuracağız mı?
Yoğuracağız.
Sonra
Ondan sonra onları künt haline getireceğiz. Küçük bezeler haline. Ee, sonra da onları açacağız. Sonra da sacla buluşturacağız. Sonra sürpriz.
buluşturma işi bende.
Tamamdır. O sizde.
Ocağa doğru gidelim. Alıştım ben o tarafa doğru.
Tamam.
Hadi şimdi yoğuralım.
Şimdi yoğuralım. Sonra da gidelim.
Ardından nasıl pişiyor ona dikkat kesilelim. Buyurun. Ben şunlar nasıl pişiriliyormuş hemen Nagihan Hanım'a doğru gideyim.
Evet.
Ona pişirttirelim efendim. Pişirme işleri de bizde. Teşekkür ederim Tülay ablacığım.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi Tülay abla ve Nagihan Hanım.
Evet.
Nagihan abla orada neler var?
Pekmezimiz var. Tereyağıyla buluşturduk.
Dut mu?
E, dut pekmezimiz var e, ve cevizimiz var dövülmüş.
Dövülmüş ceviz. Ceviz.
Yufkamızın arasına serpiştireceğiz, katlayacağız.
Teşekkür ederim.
Şimdi sırasıyla ne yapacağız Nagihan abla?
Yufkamızı sacda pişireceğiz.
Sonra
E, sonrasında yağlı pekmezimiz ve cevizimizle buluşturacağız, e, saracağız yufkamızı, katlayacağız.
içine katlayacağız.
Evet. Bir
Çok güzel geliyor kulağa. <laughs> Daha fazla yanmadan biz senin durumun orada iyi tabii ki.
Evet.
Sen şu güzel kütüğün arkasına saklandın oraya, başlıyoruz. Şimdi Tülay Hanım attı. Hafif mi pişecek?
Biraz hafif pişecek.
Hafif böyle nemli kalacak değil mi?
Biraz yanık pişecek.
Şekil alacak.
Evet. Evet.
Sonra içine cevizle pekmezi ilave edeceğiz. Dürüm yapılacak ve sunuma hazır olacak. Birazdan az önce hazırladıklarımızla birlikte tadacağım. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Bastık kayganamız.
Bastık kaynağı. İçinde gizli. Şimdi bakacağım, dayanamıyorum tabii ama kızartmalarımız var.
Evet.
Tandır ekmeklerimiz yine reçellerimiz. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ellerinize sağlık.
Afiyet şifa olsun.
Hemen şuradan bir e, gaygana e,
Evet.
Evet. Daha yeterince sabrettik değil mi? Yani evet.
daha ne yapalım efendim? Bir de muhtar kızıyor bana Cezmi abi. Hadi artık anlat, acıktık. Hadi artık anlat ya.
Ramazan'a sayacağız. Ram
İftar açar gibi olduk diyor ya.
Aynen öyle.
Ramazan'a sayacağız biraz daha durursak içinde ne yapacak?
Zafer abi zahmetsiz rahmet olmuyor yani. Tülay ablayla, Rahim ablayla, Nagihan ablayla ben çalıştım.
Evet. Biliyorum, ben de yoruldum siz izlerken yani.
<laughs> Deneyelim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet şifa olsun inşallah.
Ama enfes.
Çok güzel. Bu tadı anlatamazsın. Tatmak lazım.
Anlatmıyorum. Siz gelip göreceksiniz, tadacaksınız. Evet. Siz de bu tecrübeyi yaşayacaksınız.
Evet.
Benden söylemesi işte efsane.
Hmm. Damakta kayboluyor değil mi?
Nasıl oluyor böyle iş?
Evet.
Şu an Erzincan'ın gözdesi bu. Pekmezli yufka.
Bakın Türkiye'deki en iddialı tatlılardan biri.
Teşekkür ederiz.
Ve şunu söyle şöyle
Afiyet olsun inşallah.
Teşekkür ederiz.
söyleyebilirim. Şeker yok. Şeker sıfır. Doğal pekmez, doğal tereyağı.
Elinize sağlık.
Ve ceviz.
Hanımefendilere, tüm Sırbız Köyü'ne çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sizlerle burada hemhal olmak bizim için şerefti. Cezmi abi bizleri misafir etti muhteşem bahçenizde. Rahim abla sizlere teşekkür ediyoruz.
Devamlı baş, başımızın üstünde yeriniz var.
Ben de teşekkür ederim.
Erzincan'a her geldiğimde kesinlikle gitmek istemiyorum. Yani kendine bağlıyor yirmi dört ayar hemşerilerimiz.
Evet.
Aynı zamanda da canlar. Gerçekten Erzincanlılar canlar.